Seyda sınırı.
Abi bunlar benim ikisi de kardeşlerim, biliyor musun?
Nisan ayı meclis toplantımızı başlatıyoruz. Şimdi malumunuz her yıl Nisan ayında yenilenen hem ihtisas komisyonlarımız var hem de encümen konumuz var. Bu hususla ilgili eğer bilgisayardaki tablomuz hazırsa değerli müdürüm. Her yıl yaptığımız gibi tabii ki encümenimizi gizli oyla seçimini gerçekleştiriyoruz. Tasnif komisyonu için 3 tane arkadaş rica edeceğiz. En gençlerimizden Sayın Abdülkadir Bağış'ı, Sayın İbrahim Ayı, Fatih Özdemir burada mı? Yoksa İmam Filanoğlu'nu buraya rica edeceğiz.
Değerli meclis üye arkadaşlarım, AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Geçmişte seçilen encümen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yeni seçilen arkadaşlarımıza da hayırlı olsun. Encümen arkadaşlarım ismini veriyorum.
Evet, buyurun.
Emin Demirkol, 2 İsmail Toptan, 3 Hayati Dedeoğlu.
Emre.
Hayati Dedeoğlu. Emin Demirkol, İsmail Toptan, Hayati Dedeoğlu. Başkanım, kullanılan toplam oy sayısı 36.
Evet.
35 geçerli, bir tane geçersiz.
Geçerli. Evet.
Encümenlerimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Tasnif komisyonumuza da teşekkür ediyoruz. Daha sonra ilgili şeyleri tutanaklara bağlarsınız değerli arkadaşlar. Tasnif komisyonu.